Duha yani kuşluk namazı nasıl kılınır? Hadis kaynaklarında çokça teşvik edilen duha yani kuşluk namazı dört, sekiz ve on iki rekat olarak kılınabilir. En az iki rekat olarak kılınabileceği de söylenmiştir. Bu namazda iki rekatta bir selam vermek daha sevaptır. Ancak dört rekatta bir selam da verilebilir. İki rekatlık duha namazı tarifi. Birinci rekat. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat duha namazı kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır, namaza başlarız. Subhaneke'yi okuruz. Euzü-besmele çekerek Fatiha suresini okuruz. Arkasından Kur'an'dan bir sure okuruz. Rüku'ya gideriz, secdeye gideriz, doğruluruz, tekrar secdeye gideriz. İkinci rekat için ayağa kalkarak kıyama durarız. Besmele çekerek Fatiha suresini okuruz. Kur'an'dan bir sure okuruz. Rüku'ya gideriz. Yine secdeye gideriz, doğruluruz, tekrar secdeye gideriz. Oturduğumuzda Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye sağa sola selam vererek namazı tamamlarız.